Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey. Kayısı borsasıydı. Ben anladım ben de. Derken Bellingham, Bellingham'dan Ronaldo'ya.
Gelemedim. Bitti. Vur lan.
Chris. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bir adam var ki bu adamı siz istediniz, zorla getirttirdiniz.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Bu adam kim? Bildiğiniz gibi yılın son videosunda beş facecam'li bir maç yapmıştık. Ve bu maçta facecam olmayan tek kişi Batu vardı. Maçta hiç konuşmuyordu Batu. Ben Batu'ya diyordum ki konuş. Daha sonrasında sizler yorumlar yaptınız. Hatta birini okuyayım, birkaçını belki koyar. Batu aslında çok iyi bir çocuk. Sadece beş YouTuber'ın arasında kendini biraz garip veya utangaç hissetmiş. Abi bence onunla teke tek bir V S at, konuşma şansı verin ona da diye. Ve on tane de Batu'ya bir şans daha ver. Batu gelsin, Batu gelsin. Tolga'yı bile bu kadar istemediler. Arda'yı bile bu kadar istemediler. Ve karşınızda çok istediğiniz adam Batu. Batu hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Ne haber Batu?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi. Batu, yorumları okudun. Neler hissettin?
Abi çoğu güzel yorum yazmış. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Bazıları da Batu kolsuz falan demiş ama bu maçta onlara cevabımı vereceğim ben.
<laughs> Kolsuz olduğuna inanıyor musun Batu?
Hayır, inanmıyorum abi.
Pe-
Görecekler onlar.
Bakacağız.
<laughs> Peki oğlum niye konuşmadın lan o videoda?
Abi o videoda beş Ronaldo arasında kendimi Necip Uysal gibi hissettim. Çok konuşamam.
Aga be. Aga be. Batu yazmış bu sözü. <laughs> Yok bu arada şimdi haber oldu. Gel dedim, sana bir şans veriyorum. Hocam belki bugün büyük bir YouTuber doğar. mister Batu derler bu adama. İleride ben derim ki bu adamla ilk videoyu ben çekmiştim derim. Neden olmasın Batu?
İnşallah abi. İleride belki ben de senin gibi bir YouTuber olabilirim.
Ya benden daha iyi ol oğlum. E, hedefim ben olmayayım, daha yüksek olsun.
Abi valla hedefim sensin ya. Daha yükseğine gerek yok.
Ay abi teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şımarttı beni. Hemen oyun ekranına geçelim. Oynat bakalım. Evet geldik maçımıza. Yeni Cruyff'umuzla oynayacağız. Beckham Foden. Biraz Ronaldo'yu besleyelim, ikinci yarı bakarız. Ve dört iki üç bir. Biz bu dizilişe normalde Batu senin haberin yok. Bizim aramızda gay dizilişi deriz. Haberin olsun.
Haberim yok. Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayın.
Ee, o zaman abi ben şimdi game oluyorum.
Ya estağfurullah canım, bu senin kendi yorumun. Bir bu diziliş, bir de Hamid'in kullandığı on yedi orta sahalı diziliş var. Bu ikisi çünkü aşırı defansif dizilişler. O S'deki herifi bize tanıtır mısın?
Nakamura abi.
Peki bu adam yüz üç oluyor diyorlardı Batu.
Bir oluyor abi ama e, Japon oyuncuları yanına koyarsan yani. Onun harici doksan dokuz oluyor.
Ha. Lan ne gereği var o zaman öyle işin ya. Ve başladık maçımıza. Stadyum tıklım tıklım dolu. Türkiye Beşiktaş maçı. Türkiye midir Beşiktaş? Beşiktaş mıdır Türkiye?
Türkiye'dir Beşiktaş abi.
Peki kardeşim, bugün eve erken gitmen dileğiyle bir santrayla başlayalım.
Aha şuraya. Şuraya. Aynen bilirim.
Aha,
Bilirim. Oo.
Donnarumma var abi kalede, öyle kolay kolay atamazsın onu.
Ee, verilmiş sadakan olduğunu inanıyorum Batu.
Göreceğiz abi maç içinde.
Var, bak girdi bu arada. Araujo ön direkte vurdu. Aa!
Demiştim abi Donnarumma var diye.
Sen biliyor musun Batu ha? İki dakikadır var ya, büyük ihtimalle bugün bir tane dilenciye para vermiş Batu. O.
Abim tuttuğun altın olsun abi.
Allah çoluğuna çocuğuna.
<laughs> Batu! Batu!
<laughs> Lan
<laughs> Batu! Orada var ya, ne yapacağını şaşırdı. <laughs>
abi zeybek çektirdin sanki bana, o neydi öyle ya?
Kardeşim takılıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Batucuğum yaş kaç, nerelisin çiçeğim?
on yedi yaşındayım, Malatyalıyım abi.
Malatya. Aha. Malatya'nın kayısısıyım lan. Malatya mı yaşıyor? Malatya'da mı yaşıyoruz?
Evet abi.
Ee, peki e, neden kayısı görselinde A T M'ler var sizin orada?
Vallahi onu belediyeye sorman lazım abi.
Oğlum hiç kayısıya da benzemiyorlar lan.
Ben de bilmiyorum.
<laughs>
Abi farklı bir şeye benziyorlar da neyse ya.
Ben en çok şaşırdığım şey kayısı borsasıydı.
Ee,
Ee, e,
İ İ İ.
e.
Konuşmaya daldım abi ya.
Konuşmaya mı daldın?
Neyse. Evet.
<laughs> Sussa heyecanlanıyorum diyor. Konuşsa konuşmaya daldım diyor. Demek istediğimi anladın mı? Maçtan önce rahat olman gerektiğini.
Evet anladım abi.
Tamam, teşekkür ederim. Hocam Ronaldo aşağıda Beckham'a, Cruyff'u gördü. Johan Cruyff.
Çıktı o top çıktı. Aa,
<laughs> Batu, hep videolarımı izliyorsun.
abi. Efendim abi.
İlk defa maç yapıyor seninle, doğru mu?
Doğru abi.
Videoda izledin mi daha iyi oyuncu, karşında kim daha iyi oyuncu, nasıl farklar var mı?
Ee, var abi. Karşımdaki daha oyuncu, daha iyi oyuncu ya.
Ee, şeyde videoda izleyince ben bunu yenerim diyorsun değil mi?
Yani abi senin yaptıklarını yapınca diyorum ki ben de yaparım. Adam falan çekerim ama olmuyor yani öyle.
He? Çek, çek, çekiyor gibisin ama. Skor hala iki sıfır.
Yani deniyorum ama sen beni alt üst ediyorsun yani abi.
<laughs> Al o zaman sen bir korner. Geldiler, çok güzel geldi hem de.
Yok
Oy!
lan gönderin artık şu topu ya.
Oy!
Abi gi- gitmiyor ki top.
Faul!
Lan vurun.
Faul!
Aha tamam.
Götümü elledi Batu.
Yo abi estağfurullah. Ha Osimhen hadi git.
Ben ben anladım. Ben anladım ben de.
Vur. Oha.
Utanmaz, ben aşağı çeker sandım.
Abi işte taktik ya.
Zeka farklı bir şey. Batu'da gördüğünüz şey tam olarak. Ama kaleci doğru yere gitmiş. Neyse, santra. Hocam Foden, Ronaldo. Hayır be, Cruyff oynamadım ben.
Hatayı yapmış olmayayım.
Batu'dan, Batu'dan şov geliyor.
Heh, tamam.
Derken Bellingham.
Gelemeden bitti.
Bellingham'dan Ronaldo'ya.
Vurma.
Cristiano Ronaldo dalan şut. Batu.
Ne diyebilirim abi ya?
Ya şu
Kendi hatalarımdan dolayı gol yiyorum ya.
ya otuz metre dalan şut deyince erkekler ya.
Abi defans öyle pas yapılmaz ki.
Vallahi. Ölü yaprak da olabilir bu arada. Ronaldo'da dalan şut var mıydı bilmiyorum ama ölü yaprak olabilir ya. Başka bir açı alabilir miyiz? Lan niye geçiyorsun?
Geç.
<laughs> Oğlum.
Yanlışlıkla geçtim abi, özür dilerim ya.
Ölü yaprak olabilirdi o.
Şu geçer mi? Geçti. Vur.
Oo.
Lan. Abi ayaksız bu abi ya.
<laughs> Batu'yu ayakkabı listesine yazıyorum arkadaşlar. <laughs>
Abi bende sıkıntı yok ki. Osimhen ayaksızsa ben ne yapayım?
Osimhen mi? Oy.
Evet.
Büyüyünce gol mü atacaksın sen?
Bir dakika. Sen de Ribery'e ver.
Aha baba bak.
Bir daha ver. Aha. Ya.
Şş, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Baba koş. Baba koş, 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 koş. Koş, koş, koş. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok Batu.
Aha.
Lan! Abi. Bala bak.
Abi ilk yarıyı kazasız belasız atlattım. Sıkıntı yok.
E, istatistik hakkında konuşmak ister misin?
Yani ne diyeyim abi? Senin şuta bakınca bir şey diyemiyorum yani.
He. Teşekkür ederim kardeşim. O zaman ikinci yarı birazcık daha tatlış oyuncularla sahaya giriş yapıyorum.
Rica ederim abi.
Ee,
Abi ben kimi koyayım ki şimdi? Aa,
güzel. Nice. Ben aldım. üç tane adam aldım. üç tane daha sokacağım sana. Olur mu?
Şimdi götünüze bir takım işlemler yapacağım.
olmaz abi.
Niye?
Yani attırmam çünkü.
Alışmıştık. Attırmam mı?
Evet.
<laughs>
Nasıl offside ya?
Aha. Ee, şey son adamla kaleci arasında bir oyuncu olmazsa offside oluyor.
Tamam kardeşim.
Batu beni ne, ne zamandan beri izliyorsun? Tam olarak tarih.
yirmi birden beri abi. İlk çıktığından beri.
PES yirmi birden beri mi?
Evet abi.
Vay be. Gayet iyi.
Hatta abi şey ilk videolarını hatırlıyorum. Koltukta normal e, oynuyordun ya.
Bir saniye, bir saniye. Şunu saplayaydım. Koltukta normal derken.
<laughs>
Şimdi twerk mü yapıyorum oğlum? O nasıl bir laf lan?
Hayır abi ya şey böyle.
Abi o zamanlar sadece oturuyordum. Şimdi ahlaksızlaştım. Bir çalıp. Bir tane şut. Ben orada korner taklidi yapacaktım da onu <laughs> yemedim. Ben ondan sordum.
Yemem abi ya. Bazı taktiklerini biliyorum da işe yaramıyor gibi sanki. Senin taktiklerini sana uygulayınca.
Ben taklidi bana uygulayınca işe yaramaz da bilmek bir nebze hayat kurtarabilir gibi. Ver kardeşim.
Figo.
Teşekkür ederim.
Al abi.
<laughs> Allah abi. <laughs> Çok iyi. Oyuncu değişikliği Batu. O S'lerim yoruldu.
Tamam abi.
Al kardeşim.
Tamam.
Bu ne dünya kardeşim seven. Ananı ya, plas atsaydım keşke ya.
Ha, bu da ayaksız abi. O nasıl bir şut öyle?
Of, plas atsaydım keşke, Allah be. sekiz bir oluyordu ya. Tüh. Şimdi kral iki O S. Bir sağ bir sol. Come on baby. Oğlum dostum yok ya. Gerçi benim bu hayatta dostum yok kardeşim.
Dostum olmaz, hasmım yaşamaz.
Batu.
Ah be abi. Ben varım abi. Bir şey olur mu?
Kahpe abi mi?
Ah be abi dedim.
Ha ne bileyim ben, kahpe falan.
Eh,
<laughs> Batu.
bir dakika abi. Taktiksel değişikliklerimi.
Muska mı yazıyorsun oğlum?
Yok abi. Taktiksel değişiklik yapıyorum.
Alacağım bir iki oyuncu lan. En fazla bir fiyat Zaha gelir lan. Quaresma gelir, eline tükürür yüzüne çalar lan. Takımın en hijyeni ya. Batu hangi takımıydı sen?
Şimdi öyle bir Beşiktaş abi.
Yazık la, ben niye yeniyorum bunu? Çocuğun zaten bir sürü derdi var. Ama oğlum Beşiktaş'ta olduğunu bilseydim üç atmazdım, özür dilerim.
sekiz mi atardın abi?
<laughs> Çok iyi. Çok iyi bu arada. Gel lan sekize gel. Gel buraya. Al.
Aha Delay. Aha bir dakika. Lan ne yapıyorsunuz? Heh,
Aa, geri pas, geri pas. Elle tutuştular. Selena mı?
hiçbir şey yok abi.
Selena mı oynuyoruz oğlum? Hayırdır?
Şöyle bir geçer mi?
He, Barella'ya. He, kafa topu Barella. He.
Aynen abi. Bir dakika.
Ver kardeşim. Guti. Şurada hocam Mami'ye. Mami. Delight'lar. Teşekkür ederim.
Güzel.
Ben Guti'yi çektim şöyle gerisine doğru. Bir şey, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Guti aldı topu. Guti indi. Hocam bıraktı Snyder'e. Snyder. Of. Oğlum daralttın ha.
Ver bakayım. Abi geçmiyor ki.
Lan oğlum bu ne ya, ara pas atacağım da geçecek de şudur da budur da ne ya.
Benimkiler tam Figo geç. Aç Ronaldo'ya. O geride kaldı bu sefer de.
Peki. Peki. Bak daraldı çocuğa. İkinci yarı gol atamam. Bari bir tane atayım en azından ya.
Aha.
Aa yiyeceğim gibi.
Aha. Hadi Ronaldo git artık.
Lan!
Aha penaltı mı?
Ne penaltısı?
Aha.
Ne penaltısı?
Abi izle gör şimdi.
Batu yayınımı izleme, ağzına vururum.
Aa bir dakika abi. <laughs>
Yayınıma çık. Tamam.
Tamam.
Sen kullanıyorsun zaten.
Çıktım abi.
Kullan kardeşim.
Abi şimdi
Ortaya atmak yok, haberin olsun.
kaleciyle vurabiliyor muyuz?
Vur vur. Ortaya atmak yok.
Tamam. Nereye vurayım? Şurayı gibi ya. Hadi.
Tuttum.
Aa.
Aferin. Hadi kalesi boş. Koşun.
Tabii şöyle bir deneyeceğim. Denemez.
Evet, kale, sırf o kaleci kaleye geçmesin diye.
Keşke.
<laughs> Ben bir tane gole gitmem lazım.
Aha.
Abi yok, yiyeceğim. Yıkıldı oyun. Bari ye kurtulak. Yok. Atak kurtulak. O da yok. Anasının nikahı.
Ver şu pası.
Bir tane gol olsun lan ikinci yarı.
Allah Allah. Gitti be.
Neyse. İkinci yarı e, Batu'nun defansı yıkıldı. İleri attı da bir şeyler yapmaya çalıştı Batu. Batu tebrikler.
Teşekkür ederim abi. Ben seni tebrik ediyorum.
Şimdi Muhammed Salah sil bakalım. Kaybeden Muhammed Salah siliyordu. Sürpriz olsun diye söylemedim.
Ne Muhammed Salah abi?
Ee, şey Bombeli Muhammed Salah var ya.
Hes- hesapta zaten iki tane epik var abi, ne?
<laughs> Peki. Hocam maç ortada. Batu ortada. Çok istediniz geldi. Batu eline koluna sağlık çiçeği.
Teşekkür ederim abi. Beni çağırdığın için.
Ne demek kardeşim? Güzel bir anı oldu bence. Tatlı.
Bence de abi.
Ee, Batu'yla videonun devamı gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlar yazmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu beğenin lan. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.